Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere pratik bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Derin kırışıklıklar, ciltteki ölü deri tabakası. Bunları cildinizden gönderip porselen bir cilt elde edebilirsiniz. Hem de haftada sadece 2 kere uygulamanız yeterli. Öncelikle dolu dolu 2 çay kaşığı ölçüsünde aloe vera jeline ihtiyacımız var. Cildimizi nemlendirip sivilce, akne gibi sorunlardan kurtulmamıza destek olacak. Diğer taraftan da 1 çay kaşığı Türk kahvesi kullanıyorum. Türk kahvesi de yine cildimizi besliyor ve canlandırıyor. Bu maskeyi haftada 2 kere geceleri cildinize uygulayacaksınız. Önce cildinizi güzel bir temizleyin. Makyaj ve kir varsa yıkayın, durulayın ve kurulayın. Göz çevresi hariç cildinize peeling yaparak bunu uygulayın. Yer çekiminin tersi hareketlerle sürün ve cildinizde sadece 10 dakika bekletin. Önce ılık, sonra soğuk suyla yüzünüzü temizleyin. Haftada 2 kere düzenli olarak ve geceleri uygulamanız yeterli olacaktır. Evet, kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna basmayı ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.